Merhaba arkadaşlar, ben Hanifi Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, DGS'ye çok az bir zamanımız kaldı ve sınav gittikçe yaklaşıyor. Ben bu sınavı kazanmak istiyorum hocam. Ben bir daha DGS çalışmak istemiyorum. 2026'da ben üniversiteye yerleşmek istiyorum. 2026'da bir daha DGS çalışmak istemiyorum diyorsanız arkadaşlar, kalan süreyi iyi değerlendirmeniz lazım. Bu zamanı iyi değerlendirip gerçekten güzel çalışmanız gerekiyor. DGS'yi nasıl kazanabiliriz? Kalan sürede neler yapmamız lazım? Bununla ilgili ayrıntılar videoda arkadaşlar. Videoyu devamını izleyin ve beğenmeyi unutmayın. Evet, videomuza geçmeden önce DGS final kampımız 2 Haziran'da başlıyor. Sınava kadar süren kesintisiz bir eğitim. 50 gün boyunca bir eğitim alacaksınız. Bütün konuları baştan sona tekrar edip konularla ilgili çok yoğun soru çözümlerimiz olacak. Yani 2500'e yakın soru çözümleri ve denemeler olacak arkadaşlar. Kazanmak isteyen arkadaşlar için final kampı gerçekten ilaç gibi gelecektir. Final kampına başvuru yapmak isteyen ve katılmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmında link var. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Evet, DGS'yi nasıl kazanabiliriz? Yani bu kalan süreyi nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl verimli değerlendirip bu sınavı kazanabiliriz arkadaşlar? Yani bunun için öncelikle kendinizi tanımak zorundasınız. Eksikleriniz nelerdir? Nerelerde sorun yaşıyorsunuz? Ne kadar çalışıyorsunuz? Ne kadar çalışmanız lazım? Ne kadar çalışırsanız başarılı olursunuz. Bunları tek tek analizini yapmanız gerekiyor. Yani şimdi öncelikle deneme yaptınız. Diyelim ki 30 tane matematik yapıyorsunuz veya 40 tane Türkçe yapıyorsunuz vesaire. Kendinize analizinizi yaptınız, eksiklerinizi belirlediniz. Şimdi eksiklerinizi not almanız lazım. Bu eksiklere yönelik çalışma yapmanız gerekiyor. Ama eksikleri çalışırken bir tarafta da hızlı olmanız lazım, pratik olmanız lazım. İşte problemlerde sorun yaşıyorsunuz, sayısal mantıkta sorun yaşıyorsunuz, cebirin bazı konularında sorun yaşıyorsunuz. Yani hem eksiklerinizi tamamlayacaksınız hem de geriye dönük sorun yaşadığınız konuları listeleyip o sorularla, o konularla ilgili bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Yani sadece eksiklere yönelik bir program hatalı bir programdır. Ben sadece eksiklerimi çalışayım. İşte geriye dönük konuları zaten biliyorum. Unutursunuz o konuları arkadaşlar ve hızlanamazsınız. Yani hem eksiklerinize yönelik çalışacaksınız hem de o konularla ilgili bol soru çözüp hızlanmanız gerekiyor. Peki hocam kaç soru çözersek işte idealdir diye bir soru soracak olursanız arkadaşlar. Yani tabii ki çok soru çözmeniz lazım. Yani sınava zaten şurada bir 50-60 gününüz kaldı. Yani günlük 30-40 soru çözerek veya 50-60 soru çözerek siz bu sınavı kazanamazsınız arkadaşlar. Bu sınavı kazanmak istiyorsanız minimum sayısal sözel eşit ağırlık ayrımı yapmadan minimum 120 tane soru çözmeniz lazım. Yani 120'nin altında soru çözümleri size sınavı kazandırmayacaktır. Sayısal öğrencisi için mesela 40 problem, 30 sayısal mantık, 30 geometri deseniz 100 tane soru yapar. 20 tane de cebir ekleseniz, yani bir konu eksiği vardır. 20 tane 30 tane de cebir ekleseniz 120-130 tane yapar. 20 tane de paragraf çözse 150 tane çözmüş olur.
Bir eşit ağırlık öğrencisi işte 40 problem, 30 sayısal mantık, 30 geometri, 20 cebir deseniz 120 tane soru. 50 tane Türkçe koysanız paragraf mecbur çözeceksiniz. 170-180 tane soru çözmeniz lazım. Bir sözel öğrencisi 100 tane Türkçe deseniz 50 artı 50 paragraf. Bunun içerisinde 10 tane sözel mantık, her sözel mantık 4 soru. Etti 140 soru. Biraz da matematik çalışayım deseniz yine 160-170 soru gerekiyor arkadaşlar. Yani 100 sorunun altında zaten unutun. Yani sizin minimum 120 soru çözmeniz lazım ve konuları bitirmeniz lazım. Yani kendinize bir takvim çıkarın. Ben 20 Haziran'a kadar 20 gün boyunca ben bu konuların hepsini bitireceğim. Eksiklerimi bitireceğim. 20 Haziran'dan sonra 20 Temmuz'a kadar her gün 2 tane deneme. Etti 60 tane deneme, sen bu sınavı kazanırsın. Diyelim hocam vaktim yok, ben 2 tane deneme çözemiyorum. İşte sabah bir deneme, öğlen bir deneme gibi düşünüyoruz. Çözemiyorum. O zaman her gün bir deneme. 30 deneme. Arkadaşlar 30 denemenin altında sınavı kazanamazsınız. Yani öğrencilerden biz şunu görüyoruz işte. Öğrenci mesela çok iyi. Neden kazanamadın diyorum. Hocam ben deneme çözmedim diyor. Hep eksik çalışmış. Yani eksiklerine yönelik çalışmış. Hep konu çalışması yapmış. Soru çözmüş ama deneme yapmamış. Yeteri kadar deneme yapmazsanız bu sınavı kazanamazsınız arkadaşlar. Yani sizin minimum 30 tane deneme yapmanız lazım. Çıkmış sorular olabilir, ALES olabilir, DGS olabilir, işte bazı yayınlarının denemeleri olabilir vesaire. 30 tane bence yayın denemelerinden ziyade çıkmış sorular, ALES, DGS çıkmış soruları çok daha iyidir arkadaşlar. Bunlara yönelik 30 tane deneme çözerek ve 20 Haziran'a kadar bütün konu eksiklerinizi bitirerek arkadaşlar. Yani biz final kampında da buna yönelik bir program yapıyoruz. Aşağı yukarı 20-25 Haziran'a kadar konuların büyük kısmı zaten bitmiş oluyor. Ve siz deneme yapmanız lazım arkadaşlar. Yani deneme çözmeden, konularınızı bitirmeden bu sınavı kazanamazsınız. Yani adam hala Temmuz'un 5'inde, Temmuz'un 10'unda hala konu çalışıyor. Konuları bitmemiş. Deneme çözmüyor. Bu şekilde sınav kazanılmıyor arkadaşlar, tamam. Bir de motivasyonunuzu yüksek tutacaksınız. Kendinize inanacaksınız. Kendinize inanmadığınız, başarılı olacağınıza inanmadığınız bir sınavı başaramazsınız arkadaşlar. Ben bunu yaparım, ben bunu ederim, ben bu sınavı kazanacağım diyerek kendinize kampa girmeniz gerekiyor. Hocam zaman bulamıyorum. Yani sen sınavı mı kazanmak istemiyorsun? Yoksa bir daha tekrar mı çalışmak istiyorsun? Yani hani zaman bulamıyorum. Ne zaman zaman bulacaksın? Her zaman bu halde olacaksın. Gerekirse işten izin alacaksınız. Yıllık izinlerinizi kullanacaksınız vesaire. Siz zaman oluşturacaksınız arkadaşlar. Yani çünkü bir daha mı çalışman lazım DGS'ye? Bir daha mı çalışacaksın DGS'ye? Kalan süreyi iyi değerlendirin. Gerekirse bayram yapmayın arkadaşlar. Bu sınavı kazanmak istiyorsanız kalan süreyi iyi değerlendirmeniz lazım.
Yani beyefendi tatilinden eksik etmiyor. Uykusundan eksik etmiyor. İşinden keyfinden eksik etmiyor. Sınavı da kazanmak istiyor. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Uykusundan feragat etmeyecek. Tatilini yapacak, her şeyini. Ondan sonra da sınavı kazanamadım hocam. Kazanamazsın tabii. Yani siz tabii ki gereken şeyleri, şartları yerine getireceksiniz. Bu şartları yaptıktan sonra yani %90, %95 bu sınavı kazanırsınız arkadaşlar. Ve bir daha DGS ile uğraşmazsınız. Umarım hepiniz bu videoyu beğenen arkadaşlar, bu videoyu izleyen arkadaşlar DGS ile bir daha uğraşmazlar, kazanıp gidersiniz arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.